Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS on sekiz nokta bir güncellemesini inceleyeceğiz. Bu güncellemeyi incelemeden önce birkaç tane önemli nottan bahsetmek istiyorum sizlere. Ben Apple Intelligence'da gelen özelliklerin birçoğu İngilizce'de şu anda çalışıyor diye telefonumun dilini Amerikan İngilizcesine, bölgesini de Amerika'ya ayarladım. Eğer ki siz de Apple Intelligence özelliklerini test etmek ve denemek istiyorsanız bu ayarları yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla telefonumun dili de İngilizce olacak. Ben olabildiğince her şeyi Türkçe bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hatta Türkiye'de çalışan özelliklerle ilgili de bir videoyu simultane bir şekilde yüklemek istiyorum. Onları da inceleyebilirsiniz. Öncelikle bu güncelleme benim on altı Pro Max cihazıma yedi nokta sıfır beş gigabayt olarak geldi. Ben beta sürümünden geldim. Dolayısıyla bu güncelleme boyutu sizlerde farklılık gösterebilir. Var olan sürüme göre değişik bir sürüm ekleyebilir. Ben tahmin ediyorum yedi gigabayt civarında olmayacaktır herkeste. Ben güncellemeyi yapmadan önce cihazımda yüz otuz beş gigabaytlık bir boş yer vardı. Güncellemeyi yaptıktan sonra yüz otuz bir gigabaytlık bir boş yer oldu cihazımda. Yani yaklaşık olarak üç dört gigabaytlık bir yeri doldurdu. Tabii ki güncellemenin boyutu yedi gigabaytta aslında üç gigabaytı azaltmış oldu gibi düşünebiliriz. Güncellemenin yapım numarası da yirmi iki B seksen iki, yani tam ve stabil bir sürüm olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Ve bu güncelleme içerisinde bir modem güncellemesi de bulunmuyor, bilginiz olsun. Şimdi bu güncellemenin en önemli özelliği zaten Apple Intelligence Avrupa'da ve Amerika'da artık kullanıma sunuldu. Dolayısıyla size az önce gösterdiğim metodla birlikte siz de Apple Intelligence'ı kullanabilirsiniz. Gelin detayları inceleyelim. Telefonumuza bir arama kaydetme özelliği geldi. Karşımızdakileri arama yaptığımızda arama ekranının sol üst köşesindeki tuşa basılı tutarak karşı tarafı da bilgilendirerek aramamızı kaydedebiliyoruz ve istediğimiz yerde bu kaydı durdurabiliyoruz. Eğer telefonu kapatırsak kayıt otomatik olarak duruyor. Bu yapılan kaydı da notlar uygulamasına telefonlarımız kaydediyor. İngilizce dilinde bir kayıt yaptıysanız bu konuşmanın transkript yani yazılı hali de karşımıza geliyor. Ama eğer ki Türkçe'de bir kayıt yapıyorsak bunu doğru bir şekilde yapamıyor ki ekranda da görebilirsiniz zaten. Apple Intelligence'da gelen en gözde özellik tabii ki de Siri. Bakın şöyle basılı tuttuğumda bu şekilde bir Siri karşıma geliyor. Bizlere reklamlarda ve konferanslarda bahsedilen Siri aslında bu.
Sorry, I don't understand.
Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra burada Focus kısmı var. Focus'a geliyoruz. Bakın Reduce Interruptions diye bir kısım var. Yani dikkat dağınıklığını azalt, bildirimleri gizle, bildirimleri yapay zeka aracılığıyla seç anlamına gelen bir buton.
Buraya bastığımızda yaptığımız işe göre, kullandığımız uygulamaya göre yapay zeka ile hangi bildirimlerin önemli olduğunu, hangi bildirimlerin önemli olmadığını algılıyor ve o anda yaptığımız işe göre karşımıza seçtiği bildirimleri çıkartıyor. Çok şahanelikte birinci çalışan bir özellik değil. Ben deniyorum bir süredir ama kullanabilirsiniz. Göstermekte fayda var. Bu güncellemede gelen özelliklerden bir tanesi de bildirimlerin gruplanması. Bakın şuraya baktığınızda Snapchat'in yanında iki yazıyor, Instagram'da altı yazıyor. Hangi uygulamadan kaç bildirim geldiğini bu şekilde görebiliyorum. Aynı zamanda gelen bildirimleri özetleme gibi bir durum da var. Mesela Philips EasyKey'den, yani benim akıllı kapı kilidimden gelen bir güncelleme var. Diyor ki birden fazla kere kapı açıldı. Oğlum kapanma. Birden fazla kere kapı açıldı, içeriden açıldı, şu metot kullanıldı gibi. Mesela şurada Moovit uygulamasına bakacak olursak gelen bildirimi özetlediğini de görebiliyoruz. Bunu Gmail gibi uygulamalarda da yapıyor eğer ki mail İngilizce bir şekilde geldiyse. Tabii Apple Intelligence'la birlikte gelen bir sürü de aynı zamanda gizlilik ve güvenlik özelliği var. Artık hangi bilgimizin hangi katmanını hangi uygulamayla paylaştığını, telefonumuzun neresi hangi uygulamayla ne kadar paylaşılıyor, bunların hepsini privacy ve security yani gizlilik ve güvenlik kısmından görebiliyoruz. Bunu görmek için de buradan aşağıya indiğimiz zaman bakın burada Apple Intelligence Report diye bir şey var. Yani Apple Intelligence raporu. Buraya geldiğimiz zaman da on beş dakikada bir hangi uygulamaların hangi özellikleri kullandığını çıkartabiliyoruz ve buradan çıktı al dediğimiz zaman da bu şekilde bir dosyayı çıkartabiliyoruz. Tabii ki bu dosyayı biz okuyamıyoruz. Yazılım araçlarıyla okumamız mümkün. Bir de yine ayarlar kısmına gelirsek buradan genel kısmına geldiğimizde iPhone depolama alanı telefon hafızası kısmına gelecek olursak en alta indiğimiz zaman da Apple Intelligence'ın cihazımızda ne kadar yer kapladığını da iOS butonuna basarak görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bendeki Apple Intelligence beş nokta yetmiş üç gigabaytlık bir yer kaplıyor. Özellikle ki zaten Apple Intelligence da bütün cihazlara gelmiyor ama telefonunuzun hafızası düşükse sorun yaratabilecek bir boyutta. Kontrol merkezinde olan değişiklikleri biliyorsunuz. Bu değişiklikler içerisine bir sürü yenisi ekleniyor. Dolayısıyla benim burada size anlatmamın haricinde kontrol merkezi özelliklerini kurcalamanızda fayda var. Detaylarından bahsedeceğim şimdi. Buraya basılı tuttuğumuz zaman zaten ekleme çıkarma işlemlerini buradan yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Ama diyelim ki biz bu ayarları beğenmedik. Bunu çözmek için de buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlar üzerinden bu liste içerisinden kontrol merkezine geliyoruz. Kontrol merkezinde bakın kontrol merkezi dizilimini sıfırla, kontrol merkezini sıfırla gibi bir buton var altta. Ona basarsak da tıpkı ilk aldığımız halindeki gibi telefonun yani eskisi gibi karşımıza geliyor. iPhone on altı serisinde bulunan kontrol butonuyla alakalı bazı değişiklikler de var. Geçtiğimiz güncellemede biz bu butona şu şekilde basılı tutarak yakınlık uzaklık ayarlayabiliyorduk. Burada eğer bunun üzerine basılı çift basarsak böyle Ve buradan kameraları seçersek kameralarda bakın sıfır beş, bir, iki ve aynı zamanda ön kamera diye farklı bir opsiyon da karşımıza geliyor. Ön kamera ayarını geçtiğimiz güncellemede bu şekilde yapamıyorduk. Bence çok önemli bir özellik eklendi bu güncelleme ile birlikte. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan kendi adımıza basıyoruz iCloud'a girmek için. iCloud'a girdikten sonra burada giriş ve güvenlik kısmına geliyoruz. Burası sansürlü olacak. Giriş ve güvenlik kısmında burada herhangi bir kullanmak istediğimiz mail adresini seçiyoruz. Bakın bu mail adresini seçtikten sonra alt tarafta birincil e-mail yap diye bir şey var. Primary email. Bu şu anda ana mailine ulaşamadığınız bir iCloud hesabının ana mail adresini değiştirebiliyorsunuz. Bu benim başıma geldi. Nasıl geldi? Kardeşimin bir hesabı vardı ve kardeşimin kullandığı hesaba kayıtlı o mail adresini kaybettik. Ama bütün veriler ve bütün satın almalar o maildeydi. Maile asla ulaşamıyoruz. Şu anda bu özelliği kullanarak ben farklı bir mail adresini ana mail olarak belirleyebiliyorum ve bu problemden de kurtulabiliyorum. Bence çok önemli. Eğer cihazınızda çift sim kart kullanıyorsanız biri eSIM olabilir, biri normal olabilir, fark etmez. Şu üst tarafta bir ikon olacak. Burada B Türkçesi birincil, İngilizcesi de primary'den P, mavi bir ikon geliyor ve bu ikonla biraz daha fark edilebilir bir şekilde hangi sim kart üzerinden operasyon yapacağınızı görebiliyorsunuz. iOS on sekiz nokta bir ile birlikte kablolu oyun kontrol cihazları, kablolu joystickler artık cihazlarımızda kullanılabiliyor. Apple Watch on kullanıyorsanız eğer ve yeni güncellemeyi kullanıyorsanız uyku apnesi denetleme özelliği de sağlık kısmına eklendi. Bu ayarları da yine İngilizce üzerinden kurarak kullanabilirsiniz. Keşke İngilizce olmasaydı <laughs> arkadaşlar ama ben de sizlere yeni özellikleri aktarmak istediğim için bu cümleyi zaman zaman kuruyorum. Kamera kısmına geldiğimizde diyelim ki şuradan bir video çekmeye başladık. Hiçbiri olmuyor mu ya? Heh. Şu videoyu çekiyorum diyelim. Bakın sol tarafta bir durdurma tuşu geldi. Durdurma tuşuna bastığımda kaldığım yerden bu şekilde devam edebiliyorum. Bunun da bize şöyle bir artısı oluyor. Telefonda pek fazla bir şey yapmadan çeşitli editler yapmamız, düzenlemeler yapmamız mümkün. Ayarlar içerisindeki arama kısmından bahsedeceğim şimdi. Buradaki arama kısmına geldiğimizde bakın bizlere öneriler ve en son girdiğim ayarların bir listesi veriliyor ve bu çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Buraya istediğim ayarla ilgili bir şey yazdığım zaman bununla birlikte ne yapabileceğimi ve nasıl yapabileceğimi gösteren küçük bilgi kısımları da buraya şu anda eklendi. Müzik uygulaması gibi çeşitli uygulamalarda, animasyonlarda değişiklikler var. Mesela buraya gelip bastığımda işte şu animasyon girdi çıktı. Bunlarda hep farklılıklar mevcut. Bunların detayına girmeyeceğim. Yorumlara gördüğünüz güzel şeyleri bu konuda yazarsanız sevinirim.
Amerika'da eyalet bazında Apple'la işbirliği yapan yerlerde artık ehliyet ve kimlik skalası genişledi. Yani telefonumuzda lisanslı olarak ehliyet ve kimlik taşıyabiliyoruz Amerika'daki bazı eyaletlerde. Oradan izleyen arkadaşlar da var, söylemekte fayda var. O yüzden ayarlar kısmından aşağıya inip duvar kağıdı kısmına geldiğimizde buraya yeni duvar kağıdı ekle dediğimiz zaman buradaki Collections kısmına iPhone on beşlerde bulunan, on dörtlerde bulunan duvar kağıtlarının da bazıları eklendi. Eskiden güncelleme içerisinde bunlar bulunmuyordu. Artık buradan bunları seçebiliyoruz. Fotoğraflar uygulamasında çeşitli değişiklikler olmaya devam ediyor. Mutlaka açın, kurcalayın. Fotoğraflar uygulamasının kendinize göre yapma ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Ben bu geçtiğimiz güncellemede de vardı. Eğer ki ben bu düzeneye alışamadım, bu burada, şu şurada olsun istiyorsanız en alta iniyorsunuz. Burada yeniden düzenle diye bir kısım olması gerekiyor. Customize and Reorder İngilizcesi. Üzerine basıyorum. Ve bastıktan sonra bakın karşımda albümlerin isimleri, albümlerin türleri geliyor. Örnek veriyorum, seyahatlerimle ilgili olan görselleri yukarıda tutmak istiyorsam kenardan buna basılı tutarak bunu yukarı alabiliyorum ve fotoğraflar ekranında da seyahatler benim atadığım gibi en üstte gözüküyor. Ama şunu da söylemekte fayda var, fotoğraflar uygulamasına alışıyorsunuz. Yani ben Haziran'ın ortasından beri iOS on sekiz kullanıyorum. iOS on sekiz nokta bir Temmuz ayında gelmiş olsa beta sürümleri olarak, yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, ben üç ayda rahat bir şekilde alıştım artık. Fotoğraflarda hiçbir sorun yaşamıyorum. Apple Intelligence'ı nasıl açabileceğinizi göstereceğim şimdi. Ayarlar kısmına giriyoruz buradan. Genel kısmına geliyoruz. Burada dil ve bölge diye bir opsiyon var. Language and Region. Buraya basıyoruz. Ve burada dilimizin birinci, telefonumuzun birinci dilini İngilizce yapmamız gerekiyor. Buradan bölge yazan alanı da United States olarak değiştirmemiz gerekiyor. Bunları yaptığınız zaman Apple Intelligence'ın bütün hemen hemen özelliklerini rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ha bir de tabii ki şu da var bu arada, onu da söylemekte fayda var. Bunları değiştirir değiştirmez cihazınıza bunlar gelmiyor. Ayarlardan Apple Intelligence ve Siri kısmına basmanız gerekiyor. Ve burada kayıt ol tarzında bir şey çıkacaktır. Çünkü şu anda bu beta sürümünde. Direkt olarak bu şekilde geliyorsa karşınıza problem yok ama olmuyorsa buradan talep etmeniz gerekiyor. Hatta on sekiz nokta iki güncellemesinde ben şu an inceleme yaptığım için Playground dediğimiz yapay zeka ile Memoji oluşturma, Genmoji oluşturma gibi özellikler de bana gelecek şimdi, bekliyorum. Onları da anlatacağım. Safari'deki yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum size. Safari'ye girdiniz, bir web sitesinin içerisindesiniz ve buradaki reklamlardan kurtulmak istiyorsunuz. Buradan kurtulmak artık çok basit. Buradan şöyle şu sol taraftaki küçük butona basıyoruz. Bakın burada Hide Distracting Items diye bir kısım var. Dikkat dağıtıcı öğeleri gizli olması gerekiyor Türkçesi. Buna basıyorum. Buradan bir şey seçmem gerekiyor. Bakın şu bir reklam. Bunu seçtim. Üzerinde sakla çıktı, kaybet çıktı. Basıyorum buraya ve gördüğünüz gibi reklam gidiyor. Aynı şekilde şunu da kaldırmak istiyorum. Bakın kaldır diyorum. Burası yine gidiyor. Bu da reklam. Bunu da kaldıralım. Bu da gidiyor.
Şu anda bakın bütün reklamlar gitti. Buradan da bitti dedikten sonra şu anda bu reklamlar olmadan AdBlock gibi kullanabiliyoruz Safari'yi. Tabii ki sitelere göre, reklamın türüne göre bunlar değişebiliyor ama bence önemli bir şey bu. Biliyorsunuz ki Apple Intelligence'ın en önemli özelliklerinden, altının en çok çizildiği özelliklerinden bir tanesi yazma araçları ve bu yazım araçları da şu anda İngilizce dilinde çalışıyor. Gelin size bunları bir göstereyim. Notlara girdiğimiz zaman bakın şu şekilde bir ikon geliyor karşımıza. Bu ikonla biz yazma araçlarının hepsini açabiliyoruz. Diyelim ki mesela ben doktordan bir göğüs raporu aldım. İstediğim bölmeyi seçiyorum bu şekilde. Bunu seçtikten sonra şuradaki Writing Tools kısmına basarak da bu altta gördüğünüz kısmı açabilirsiniz. Şuna basarak da bunu yine açmanız mümkün. Ben şurada basarak göstereyim size. Bakın açıldı. Bunu tekrardan yaz diyebilirim. Daha profesyonel, daha arkadaşça, daha net yaz diyebilirim. Buradaki kavramların Türkçeleri değişecek zamanla ama bilginiz olsun. Mesela bunu ben daha arkadaşça yazmayı deneyeceğim şimdi daha anlaşılsın diye. Üzerine basıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık yazmasını bekliyor ama yapmadım şu anda. Evet, gördüğünüz gibi hala adam akıllı çalışmadı oluyor. Bakın şimdi doğru bir şekilde yazıyor. Şimdi ben bunun İngilizcesini okuduğumda yani kavramsal olarak pek bir düzeltme yapmamış ama konuşmanın dilini gerçekten arkadaşça çevirmiş. Yani Sayın Derin Er Yılmaz işte hastanın şurasında bu yerine merhaba Derin şöyle şöyle gibi bir dile aktarabiliyor bunu. Beğenmiyorsak tekrar yazdırıp önceki haline de döndürebiliyoruz. Hatta şurada bir tane de Twitter'dan aldığım şöyle bir şey vardı. Hiç önemi yok yani ne olduğunu, takılmayın ona. Şimdi bunu özetletmek istiyorum. Bakın buraya geldiğimde Compose kısmına basarsam hiçbir şey olmadı. Buraya mesela özetle yazalım İngilizce. Enter kısmına bastığımda gönder diyorum. Şimdi benim gönderdiğim komuta göre bunu yeniden yazıyor. Ama düzgün bir şekilde yazacak mı göreceğiz. Gördüğünüz gibi Writing Tools'da böyle araçlarla çalışmıyor diyor. Yani ben size aşağı yukarı göstermeye çalıştım ne olduğunu ama bu şekilde bir olay olduğunu bilin. Bunlar bizim elimizin altına daha rahat bir şekilde oturduğunda gerçekten günlük hayatımızın da kullanılabilir bir parçası haline gelecek. En azından öyle umuyoruz. Alt kısma iki kere bastığımızda bakın bir böyle alttaki Siri'nin çizgisi yanar döner oluyor. Ve Siri'ye bu şekilde yazı yazabiliyoruz. Fotoğraflar uygulamasında arama kısmına bastığımızda karşımıza bir yazı yazma alanı oluyor. Mesela buradan ben şunu diyebiliyorum. Spor arena dediğimde futbol stadyumu ve sporla alakalı olan her şey benim karşıma buradan çıkarıyor. Buraya bir kişi adı yazdığımda o kişiyi ekleyerek o kişiyle bir spor arenasında olduğum alanı açabiliyorum. Mesela Şöyle göstereyim gibi gibi. Bu şekilde ayarlar, bu şekilde kombinasyonlar yapmamız mümkün. Atıyorum X kişisiyle sahilde, Y kişisiyle yemek yerken evde, Z kişisiyle şarap içerken gibi bütün kavramları buraya yazabiliyoruz ve çok ciddi ve çok gelişmiş bir arama var gerçekten. Ve bunlarla ilgili filmleri de, yani film dediğim kısa görsel içerikleri de anılar gibi buraya ürettirebiliyoruz. iWork uygulamalarına Pages, Numbers, <laughs> öbürünü hatırlamıyorum. PowerPoint, Excel'in işte Apple versiyonuna güncelleme geldi. Onları da açarak yapay zeka destekli bir şekilde artık kullanabilirsiniz. Şimdi çok sorulan sorulardan biri Clean Up özelliği geldi. Clean Up özelliği de Apple'ın kendi yapay zekasını kullanarak fotoğraflardan belli başlı şeyleri kaldırmak. Bunun için ben bu özelliği ciddi ciddi kullandım ve işime de yaradı. O yüzden gerçek bir senaryodan göstermek istiyorum size. Yani sokakta duran bir arabayı kaldırmaz bu. Ama nasıl işimize yarar gelin bakalım. Şimdi bu benim bir fotoğrafım. Ben bu fotoğraftan şuradaki mikrofon kablolarını kaldırmak istiyorum. Bunun için de şuradaki üç noktaya basıyorum. Clean up diyorum. Clean up dedikten sonra bakın burada clean up için, yani temizle özelliği için hazırlanıyor diyor. Hazırlandı. Şimdi bakın burada bana kaldırmamı önerdiği fotoğrafları, ya fotoğrafın parçalarını gösteriyor ama ben onunla ilgilenmiyorum. Bakın şurayı yakınlaştırdım. Şurayı şöyle bir seçtim. Zaten seçecek ne olduğunu. Seçtiği kısmı onaylamak için basıyoruz. Gördüğünüz gibi burayı kaldırıyor. Şimdi burada bakın şu kabloyu da kaldırmak istiyorum ben. Şu da gitsin. Şu kablo da gitsin buradan. Bakın orayı da temizledi şimdi. Şu kablolar da gitsin istiyorum aradan. Bakın şimdi geri alıyorum. Fotoğraf üzerinde gerçekten de mikrofon kablosu kalmadı. Yani insanlar bunu biraz abartıyorlar. Kamera, işte insan kaldıralım, yok efendim araba kaldıralım. Ama böyle senaryolarda bence daha kullanışlı ve çalışıyor. Burada şöyle bir özellik de var hemen Clean Up'la ilgili, temizleme ile ilgili. Onu da söyleyeyim. Böyle bir fotoğrafa geldiğinizde buradan Clean Up diyorsunuz yine. Ben kendi suratımı böyle yaparsam kendi suratımı sansürleyecek. Heh, gördüğünüz gibi şu anda safety filter diye, yani güvenlik filtresi olarak sansürleme özelliğini benim suratıma koydu. Klavye üzerinde bir şeyler yazarken şurada akıllı öneriler karşımıza gelebiliyor. Mesela burada hem kelimeler hem emojiler hem de aynı zamanda geçen güncellemeden bir hatırlatma yapayım. Yazdığımız kelimelere buradan efektler yapmak da yine bu şekilde mümkün. Apple AirPods Pro ikiye bir duyum testi özelliği ekledi ve bu duyum testi özelliği de aslında hükümetten onaylı Amerika'da. Şu an beta sürümünde, AirPods'larınız beta sürümünde ise Pro ikilerden bahsediyorum ve on sekiz nokta bir güncellemesindeyseniz bu özelliği kullanabilirsiniz. Ayarlar kısmından AirPods'larınızı taktığınızda biliyorsunuz ki AirPods ikonları geliyor buraya ve onun üzerine bastığınızda onun biraz altına inerseniz duyma koruması, işitme yardımı gibi bir kısım var. Buraya basıyoruz ve testimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bende AirPods Pro iki yok. Dolayısıyla bu özelliği sizlere gösteremiyorum şu anda. Ayarlardan uygulama kısmına geldiğimizde ve buradan mesajlara girecek olursak eğer, şu anda benim operatörümden kaynaklı olarak uydu mesajlaşması görünmüyor. Çünkü Turkcell kullanıyorum. Türkiye'de yok bu özellik.
Uydu mesajlaşması kullanabilen operatörlerde işletme için uydu mesajları diye bir kısım eklendi. iPhone on beş Pro ve on beş Pro Max için Spatial Video dediğimiz Apple Vision Pro, yani şu gördüğünüz gözlük için video çekimi artık mümkün. Gözlüğü denedim. Böyle bir şey yok. Umarım önümüzdeki ay bunun bir incelemesini paylaşmak istiyorum. Kontrol merkezi ile ilgili bir şey eklemek istiyorum. Eskiden şu gördüğünüz ayarların hepsi şu şekilde bir kutu içerisindeydi. İlk hali bende var mı? Yokmuş. Artık bunların hiçbirini bu şekilde bir kutu içerisinden kullanmamıza gerek yok. Direkt olarak bu şekilde serbest yerleştirmemiz mümkün. Bu güncellemeyle gelen birkaç tane de düzenleme var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Podcastlerde oynatılmayan bölümlerin oynatılmış olarak görünme olayı artık çözüldü. Video çekerken telefon çok ısınıyordu dört K altmış F P S'te özellikle. Bu problem bu güncellemeyle çözüldü. iPhone on altı serilerinde gerçekten telefon çok fazla kendini yeniden başlatıyordu bir hataya düşüp bunların azaltıldığı söyleniyor. Henüz benim de çok deneme fırsatım olmadı bunu ama bu güncellemede daha azdı. AirDrop çok daha iyiye gidiyor. Bunu ben de kefil olabilirim. Ama şöyle de bir sorun hala devam ediyor. Emoji kısmına girdiğimizde bakın bazı emojiler hala boş ve kullanılmaz olarak görünüyor. Benim pil sağlığım hala yüzde yüz, kırk bir defa şarj etmişim telefonu ki ben rezil şarj ediyorum çünkü beta sürümlerinde şarj maalesef ki dayanmıyor. yüzde doksana kadar şarj ediyorum telefonumu. yüzde yüze yapsam muhtemelen daha iyi bir şekilde bana yetecek. Burada son on güne giriyorum şuradan. Son on güne girdiğimizde mesela on sekiz nokta bir kullanılırken on beş on altı saate yakın süre almışım ama yüzde yüzü birazcık geçmişim. yüzde yüzün altında kaldığım zamanlarda da on iki on üç saate almışım. Yani normal bir uygulama içerisinde, normal bir kullanımda pil gayet yeterli. Bu güncellemede de ben yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu yorumu şu anda on beş Pro Max, on altı Pro Max için yapabiliyorum. on altı serisi için yapabiliyorum. on sekiz nokta birin diğer telefonlardaki durumuyla ilgili tabii ki yorumları okuyorum ama birebir bir deneyimim bulunmuyor. Performans olarak da benchmark skorlarına falan girmeyeceğim. Video çok uzun oldu. Gayet iyi performans aldığımı söyleyebilirim. Tabii ki on altı Pro Max kullandığım için burada çok da bir söz hakkım olmuyor. Performansı zaten iyi olmak durumunda ama dediğim gibi bu güncelleme içerisinde tek tük hatalar dışında performans olarak da bir sorun yok. Kimler güncellesin ondan bahsedelim hemen. Eğer iOS on sekizi cihazınıza indirdiyseniz bu güncellemeyi mutlaka ve mutlaka yapın. Çünkü iOS on sekizden çok daha stabil ve çok daha sağlam bir sürüm ve aynı zamanda da birçok özellik de bu güncellemeyle birlikte ekleniyor. Cihaz olarak da iOS on sekizi yapıp yapmamak konusunda emin değilseniz mesela iPhone on iki, iPhone on üç benim bu tarz cihazlarım olsa ben güncellemenin biraz daha düzelmesini beklerim.
Güncellemenin biraz daha performansla ilgili yorumlarının gelmesini beklerim ve ona göre bu güncellemeyi yaparım. Dolayısıyla böyle bir çekinceniz varsa bu güncellemeyi bence şu anda yapmayın. on sekiz nokta üç, on sekiz nokta dört güncellemelerini, yani Mart ayını, Nisan ayını beklemenizi stabil bir kullanım için öneriyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani izlemesi uzun olduğu kadar çekmesi de benim için zor oldu ve uzun oldu. Dolayısıyla abone olursanız beni çok motive edersiniz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yorumlara karşılaştığınız sorunları ve sorularınızı yazmayı unutmayın ki arkadaşlarımız da faydalanabilsin. Ben de yorumların hemen hemen hepsine zaten cevap veriyor olacağım. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.